Ey Recep Tayyip Erdoğan!
Koltuk uğruna çözüm sürecini bitirip savaş kararı almanı, tecriti unutmadık. Toprağa emanet ettiğimiz binlerce insanımızı unutmadık. Gasp ettiğin belediyelerimize atadığın talancı kayyımlarını da, Boğaziçi'ne yaptıklarını da unutmadık. Suru yakıp yıkmanı, Cizre bodrumlarında diri diri yakılan insanlarımızın çığlıklarını unutmadık. İnsan kemiklerini kaldırımlara gömdüğünü, çuvalla babalarının kucağına verdiğini, mezarlıklarımızı dozerlerle yerle bir ettiğini unutmadık. Babasıyla katledildikten sonra cenazesinin başına silah bırakılan Uğur Kaymaz'ı, cenazesinin alınmasına günlerce izin verilmeyen Taybet Ana'yı, tekmelerle katledilen Ali İsmail Korkmaz'ı, cenazesi derin dondurucuda saklanan Cemile Çağırga'yı, polisin attığı gaz fişeğiyle katledilen Abdullah Cömert'i, cenazesi yerlerde sürüklenen Hacı Lokman Birliği, Ankara'nın orta yerinde vurularak katledilen Ethem Sarısülü'yü, bin parçaya ayrılan Ceylan Önkol'u, aylarca eriye eriye can veren Berkin Elvan'ı, bir Nevroz günü sırtından vurularak katledilen Kemal Kurkut'u, İzmir İl binamızda vahşice katledilen Deniz Poyraz'ı unutmadık. Yerlerde süründürdüğün cumartesi annelerini, tartakladığın barış annelerini, adalet direnişçisi Emine Şenyaşar'ı unutmadık. Halkın HDP'ye verdiği hazine payına el koymanı, HDP'ye kapatma, siyasetçilerimize ağır kumpas davalarını unutmadık. Miting meydanlarında ve televizyonlarda bize defalarca terörist, katil dediğini unutmadık. Her gün vahşice katledilen kadınları, İstanbul Sözleşmesi'ni tek imzayla çöpe atmanı unutmadık. Tarikat yurtlarında zemin hazırladığın, sessiz kaldığın çocuk istismarlarını unutmadık. KHK rezaletiyle ağaç kökü yemeye mahkum ettiğin ama onurlarıyla ekmek kazanan milyonları, barış akademisyenlerini, el koyduğun televizyon ve gazeteleri unutmadık. Açlıktan, yoksulluktan intihar edenleri unutmadık. Unutmadığımız daha çok şey var ve şimdi sandıkta hesap sorma günü geliyor. Sandığa gidip bunların ve daha fazlasının hesabını sormayı, daha aydınlık bir geleceği yaratmayı neden unutalım ki?